Yiğit, o nelerle oynuyorsun?
Aba.
Araba mı onlar?
Aba.
Hangisi kırmızı araba?
İki.
Yeşil, evet. Kırmızı hangisi?
Bu.
Hayır, o da yeşil.
Aba.
O da sarı.
Aba.
Yeşil.
Bu.
Ama sarı. Ama sen söylemelisin.
Hı.
Sen söylemelisin. Otur bakalım. Otur oraya. Yiğit otur. Yiğit. Arabalarla mı oynuyorsun?
Aba yok.
Otur bakalım. Sen nereye geldin?
Yam.
Nereye geldin?
Yam.
Hadi gel konuşalım. Yiğit, hadi kalk. Kalk konuşalım. Otur oraya. Kalk otur. Otur.
Kurşun kalem var mı? Yok mu?
Sen çalışmaya mı geldin, oynamaya mı geldin? Oynamaya mı geldin, çalışmaya mı geldin?
Anneciğim.
Hadi gel buraya otur. Hadi buraya otur. Anneciğim buraya otur. Hadi kalk.
Ma.
Otur. Arabalarla oyna. 1, 2, 3.
Bir.
Hadi sen de say.
Bir.
Say bakalım.
Bir.
2,
Bir.
2 yap. Şimdi 2 nerede?
Ada.
2.
H. H.
Bay bay yap şimdi. Yiğit bay bay yap. Bay bay yap. Hadi size bay bay yap. Bay bay yap. Böyle yap. Hadi bay bay yap. Bay bay. Yapmayacak mısın? Hı? <laughs> Yiğit hadi bay bay yap. Yiğit. 4, 5.